Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Ee, Aras. Burada Aras.
Diş doktoru.
Arkadaşlar böyle bunu oynayacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Diş doktoru.
Derin de oynuyor arkadaşlar.
Evet.
Aynısı. Derin olan bir üç deyince başlayalım.
Tamam.
Aras'cığım sen de üç deyince başlayalım. bir, iki, üç. Derin başlayabilirsin.
Ben başladım bile.
Tamam.
Açılmıyor.
Başka bir oyun oyna.
Şu anda parmağımı Aras gel bakalım Aras.
Derin geldi. Evet arkadaşlar bu Derin, bu da Aras. Aras başladı oyun.
Ya tamam ama diş doktoru olamaz.
Hadi gel Aras'cığım.
Allah video çekiyor.
Bu başka birisi arkadaşlar.
Bir daha gel.
Koy koy. Başla.
Oyun oynuyorum.
Hadi Aras gel bakalım Kelto.
Arkadaşlar toprak çok şımarık.
Şöyle anahtarı al.
Ama tatlı.
Zıpla.
Buraya çık, al anahtarı.
Hop. Bilgisayarla oynayalım bakın.
Evet.
Şunla.
Hadi gel.
Ben bilgisayar...
Aldın mı?
Ya ne yapıyorsun?
Aldın mı sen?
Manyak.
Şurayı açmayı deneyeyim mi? Yok, açılmıyor orası. Aras'cığım ben kapıyı açıyorum hemen.
Bunu açamaz.
Açtım. Şimdi buranın üstüne böyle çık.
Heh, ben de aldım.
Şuradan bir tane... Aa, ben buranın üstüne çıkacağım. Aras ben buranın üstüne çıkacağım.
Aldınız mı anahtarı?
Aldı.
Hadi gel bakalım.
Şimdi.
Gel bakalım Aras.
Şey, ee, Derin. Aras için bir anahtar Aa, almışsın Aras anahtarı. Ver bana. Ben açayım.
Dur bir ben yapayım.
K'ye bas. Bas K'ye.
Wana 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 wana.
Yanlış basıyorsun ama.
What?
Tamam git.
Ha.
Hadi gel Aras.
Git git.
Hadi Aras.
Nasıl sağ sol oldu?
Hop. Ay ölecektim.
Derin bunu nasıl düzelteceğiz? Derin bunu nasıl düzelteceğiz?
Bak şimdi. Bunu böyle içeri alacaksınız. Böyle.
Tamam. Hadi yap Aras.
Onu demiyorum.
Her şey bir böyle karışma.
Ne ne?
Bunu.
Tamam işte oyna.
Şu düzelteceğiz.
Yapacağım.
Tam düzeltti Derin gel.
Ya düzeltilmedi baksana. Deniz ne yaptı?
Düzeltti Derin.
Yapayım.
Şöyle diyorum.
Hadi gel bakalım Aras.
Aynen.
Kız nasıl öldün?
Aras öldü şu an. Hadi gel Aras.
Derine de göster.
Gel Aras.
Bir de arkadaşlar Derin'e gidelim.
Aşkımın dalısı ya.
Bir de Derin'e gidelim.
Şu an.
Derin nasıl oynuyormuş? Derincim. Derin sen nasıl gidiyorsun?
Ben şu an süper gidiyorum.
Süper gidiyorsun. Aferin sana.
Çünkü ben bu oyunu daha önce oynamıştım. Bilgisayardan da buradan da geçmiştim, bitirmiştim. Harika bir ödül kazanmıştım.
Evet. Derin burada.
Ev ödülü kazandım.
Arkadaşlar bugün Derin'deyiz.
Hadi gel. Hop. Aras geldi.
O na na na.
Bravo.
Şuraya checkpoint'ini al.
Oh nene.
Arkadaşlar ben size göstereyim, bir daha göstereyim.
Checkpoint'ini al.
Bu Aras değil
Aras en baş.
Oh na na na.
mi? Bu Aras arkadaşlar.
Aras.
Şu da Derin.
Aras. Ama checkpoint'ini al.
Turuncu bu Derin.
En başa dönersin.
Bu Derin.
Checkpoint'ini al Aras. En başa dönersin yoksa.
Ay.
En başa dönersin. Checkpoint'ini al.
Ay. Run, run, run. Run, run, kanki.
Şimdi en başa döneceğim.
Run, run, run. Bunu.
Aras checkpoint'ini almazsan böyle en başa dönersin.
Ay.
Bak en başa döndü. Bak gördün mü, en başa döndüm. O şu checkpointlerini alacağım her
Çembo için alman lazım.
Onlar ne?
gittiğimde.
Onlarla ne yapıyorsun?
Ben neden?
Arkadaşlar Derin'e bakalım.
Run, run, run. Ne kanki?
Hadi Aras'cık, hadi Aras.
Run, run, run.
Ne yaptın kız?
Öldü Aras'cık.
Run.
Dur ben onu ayarlayayım. Versen bana.
Ben de öldüm arkadaşlar.
Ayarlayayım orayı, ver de. Bir denk getiremedim arkadaşlar. Arkadaşlar Toprak da var burada.
Arkadaşlar bir oynayalım.
Bak.
Toprak merhaba de. Toprak. Toprak. Merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar Toprak da başka bir duruluyor. Sen ne oynuyorsun? Roblox mu oynuyorsun sen de? Derin de. Do- Derin Toprak kardeşi değil mi Derin?
Evet. üç yaşında sorarsanız da, da toprak.
Evet, Toprak Çınar.
Koca kafalı ama. Çünkü çok koca kafalıdır.
Hocam. <laughs> İçinden derin.
Kafamı çarptı, kafamı kırdı.
Arkadaşlar böyle geçtim direkt.
Aferin sana.
Böyle geçtim. Böyle geçtim direkt görmedim.
Aferin.
Arkadaşlar bu arada toprakla körebede kafa kafaya çarpıştı, kafamı kırdı. İki kere çarpıştı, kafam kırıldı.
Evet. Derinin kafası e, neydi? Kafası dediğim e, arnı yarıldı arkadaşlar. Gösterelim hatta.
Şuna.
Şurası kaşı yarıldı bakın.
Demir, basketbol balosu var ya böyle.
Evet.
Çat diye demir üstüme düştü. Buralar ya da dikiş çarptı söyleyeyim. Çok kanadı.
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız?
Ne yapayım?
Ne bağırayım kız?
Sen geldin mi? Benim bile haberim yok Aras. Aras'cığım checkpoint'ini alacaksın.
Aldı.
Ama en başa dönüyor, almamış.
Yeşil yanmayacak mı?
Hayır, yeşil yanacak böyle.
Yeşil yanıyor.
Dıt edecek ve yeşil yanacak bir bölüm geçince.
Ben geçeyim mi Aras orayı? Sen bir saat geçemezsin bence. Geçeyim mi orayı bir saat?
Ya ben geçerim.
İyi, inşallah.
Çok kolay geçiyorum.
İnşallah.
İnşallah Arif'e.
Arkadaşlar size bunları göstereyim. Tabii ki geçersin.
İnşallah geçemem.
Ama geçersiz.
Bakın.
<laughs> İnşallah geçemem.
Arkadaşlar ben size Derin'in oyuncaklarını göstereyim onlar oynayana kadar. Gelin benimle. Şu odaya bakar mısınız? Şu odaya bakar mısınız?
Arkadaşlar daha siz bunu görmediniz. Ben de burada oynuyordum.
Şuna bakar mısınız? Şuradan başlayalım. Bir, bir ev, böyle bir ev. Halılar böyle. Arkadaşlar şurada böyle bebeğin şeyleri var. Bunlar oynuyor, merak etmeyin yani. Hepsi oynuyor. Kendi yerleştirmiş. Bunu almışlar. Ee, buraya balkonu biz koyduk böyle. Buraya yatağı koyduk. Bakın oynuyor. Saksı falan biz böyle yerleştirdik. Buraya asansör. Aşağı iniyor. Böyle aşağı gidelim. Aşağıda asansör geldi bakın. Şuraya da yukarı kaldıralım asansörü. Kaldırdım.
Şöyle.
Yatağı var. Çelli yatıyor. Evet, saçı ıslak çünkü biz burada saçını ıslattık. Saçı su var mı içinde?
Var.
Bakın arkadaşlar şuraya oturtturuyoruz çelliyi. Da oturmasına gerek yok. Şunu şuraya koyuyoruz. Bakın hatta arkadaşlar şu düğme var ya. Bakın şu düğmeye basacağım şimdi. Şuraya kapatalım. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden de bakın beni görüyorsunuz. Aynısından. Merhabalar. Evet arkadaşlar böyle. Öyle burası. Aşağıya geçelim. Böyle mutfak. Koltuk. Şunlar var. Oyuncakları var burada da. Oyuncakları burada falan işte. Burada da oyuncak var. Bu koltuğun böyle. Böyle lambaları var. Burada Derin'in yılı var. Yıllık fotoğrafları var arkadaşlarıyla. Çınar şey fotoğrafları. Şurada böyle oyuncağı var. Şöyle falan. Şunlar var. Bunlar bebekleri. Dolu çantası var. Ayısı var. Böyle pamukları var. Dolabını açalım. Size çok güzel bir şey göstermem lazım. Bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçek, gerçek, gerçek yapmışlar bunu arkadaşlar.
Makyaj seti.
Makyaj seti. Bakın hatta boyayayım ben size.
İsterseniz göstereyim.
Ruj nerede? Bunun ruju nerede? Evet arkadaşlar orada. Bunun ruju nerede? Ha.
Ama geçebiliyor.
Arkadaşlar ruja daha iyi yapılıyor ama geçiyor evet. Şu mavi yapmak istiyorum. Ruja daha iyi boyandığı için. Dolabını açalım. Damla bir çıkar mısın? Kamerayı al bana tut. Al şunu. Arkadaşlar süreceğim.
İnşallah giremem. Umarım çok kolay. Bana öyle.
Bakın.
Telefonla da
Gördüler. Evet arkadaşlar çok güzel boyuyor gerçekten.
Evet arkadaşlar bu kadar.
Arkadaşlar böyle oyuncaklar. Bebekleri falan var. Böyle dolabı da tişörtleri falan var. Ay dondum. Böyle arkadaşlar oyuncaklar böyleydi. Evet.
tamam. Çünkü bu oyun da harika bir
Sizler nasıl?
Aras
Arkadaşlar size çok seviyoruz. Bu artık bitiriyoruz. Arkadaşlar size çok seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın.
Aras öldü.
Size çok seviyoruz arkadaşlar.
Hep ölüyorum çünkü.
Bay bay. Bay bay.